Kaldırarak dergimizi tekrar Cumhuriyet'in 100. yılını kutlarken, efendim mesela yaşarken bu yıl sonuna kadar Bilanço dergimizi tekrar eski hüviyetiyle hayatiyete geçirip topluma, meslektaşlarımıza ve kamuoyuna sunmayı düşünüyoruz. Tabii ki bizim Mali Müşavirler Odası olarak başka konulara da ben birkaç temas etmek istiyorum. Şöyle ki, bugün 100. yılı idrak ederken maalesef ve maalesef Maliye Bakanlığı adına hazineye gelir toplayan ve hazinenin lokomotifi durumunda olan mali müşavirler maalesef çok büyük zorluklarla mücadele etmektedirler. Bir, nedir bunlar? Avukatların devlete hiçbir katkısı yok iken meclisteki iradelerini kullanarak, efendime söyleyeyim, resmi gazetede yayınlanma kaydı şartıyla KDV oranlarını %8'e düşürür iken bizler maliye adına lokomotif güç, hazineye para toplayan meslek mensupları olarak maalesef bu konularda
%20 ile devam ediyor.
hiçbir yaklaşıma muhatap olamıyoruz. Devamlı tepemize biniyorlar. Tabii ki bu da yönetenlerin değil, tepedekilerin değil, yine bizim suçumuz. Bizim odamızı yönetenler, TÜRMOB, bu temsilciliklerin içinde de var mesela bakanlıklarda, milletvekilliklerinde, mecliste görev yapan birçok üstadlar var, adı üstad. Çünkü niye? Benim mesleğime hiçbir katkısı olmayan kişi bunlar. Oraya gittikleri zaman maalesef bizleri unutuyorlar. Benim bugün Maliye Teşkilatı adına görev yapan bizler, Maliye Kulübü bize devletin özel bir teşvik vermesi lazım. KDV'yi sıfırlayacak. Öyle 1 ile 3 ile 5 ile 8 ile olmaz. KDV'yi sıfırlayacak. Ben ne kadar beyanname veriyorsam, ne kadar vergi topluyor isem, efendim bana buradan bir prim vermesi gerekir. Yani bu konularda maalesef bizim arkadaşlarımız, bizi yönettiğini zanneden meslektaşlar bu konulara nedense eğilmiyorlar. Ya ben bu konuda biraz şeyim yani. Ne diyeyim?
Peki, etkinliklerinizde, faaliyetlerde bu tür isteklerinizi, şikayetlerinizi dile getirdiniz mi?
Kızgınım. Bireysel olarak ben getiriyorum. Fakat genel olarak arkadaşlar duyarsız kalıyor. Nedendir bilmiyorum. Nedendir bilmiyorum.
Şimdi pardon, izninizle bir ilave yapabilir miyim bu noktada?
Buyurun, buyurun.
Şimdi efendim, Bilindiği gibi yani mali müşavirlik mesleğinin üzerinde gerçekten çok büyük yükler bulunmakta. Bunlar meslek mensuplarınca çok çok farkında olunmasına rağmen bunları üst birimlere, Maliye Bakanlığı'na aktarmak maalesef yeterli derece başarılmış sayılmaz bugüne kadar. Bu yükümlülükler meslektaşlarımızı çok ağır bir şekilde ezmekte, çok ciddi sıkıntılara sebep olmakta. Yıllık mali tatilin de gerçek fonksiyonunu yerine getirmemesiyle tamamen meslektaşlarımız 7/360 derecesinde zihinlerinde büyük bir yükle karşı karşıya bulunmakta. Bu noktada adli tatiller, birçok devlet kurumlarındaki tatiller de göz önünde bulundurularak böyle aylarda, yani mali tatillerin bulunduğu aylarda beyanname diye bir şey olmaması gerekiyor. Bu tarihler arasında kesinlikle meslektaşlarımızın kendilerine, oradaki çalışanların da kendilerini yenilemeleri ve güçlendirmeleri gerekmekte. Bu konuda Maliye Bakanlığı'nın TÜRMOB'la ilgili, yani üst kurumumuzla ilgili gerekli çalışmaları yaparak konuyu mecrasına oturtturacağına inanmaktayız. Süleyman Bey'in bireysel çalışmaları, bireysel söylemleri ile değil, tüm 77 vilayetteki Mali Müşavirler Odaları Başkanlığı nezdinde organizasyonlarla ancak bu işin doğru bir şekilde çözümlenebileceği inancındayım. Yani 77 tane başkan, yardımcısı Maliye Bakanlığı'na bir gün gidebilir, hatta Cumhurbaşkanlığı'na gidebilir. Sonuçta muhtarlara dahi açık olan Cumhurbaşkanlığı, mali müşavirlik mesleğini yapan yıllarca çok, yani Türkiye'de önemli bir fonksiyonu yerine getiren bir meslek adına neden Sayın Cumhurbaşkanımız kabul etmesin?
Size niye açık olmasın?
Ben rahatlıkla seve seve kabul edebileceğini, onların sorunu dinleyebileceğini ve Maliye Bakanlığı'na gerekirse gerekli direktiflerde verebileceğini, bu sorunda meslektaşlarımı rahatlatabileceğini düşünmekteyiz. Çünkü bundan daha büyük bir organ yok. Dolayısıyla aşama aşama gitmek gerekiyor. Önce Maliye Bakanlığı'nla başkanlar nezdinde toplantı. Burada aşılamıyorsa Sayın Cumhurbaşkanlığı nezdinde bir randevuyla bu işin çözülebileceğini düşünmekteyim. Bunu da şuna inanarak söylüyorum. Geçmişte 1989 yılında Bursa'nın ikinci organize sanayi bölgesi DOSAB'ın Ankara'daki organize sanayi olma talebindeki heyette yer aldım. Oradaki güzel çalışmalar, ısrarcı çalışmalarımız, Sayın dönemin Cumhurbaşkanı Turgut Özal'la olan görüşmelerden sonra Demirtaş Sanayi Bölgesi organize sanayiye dönüşmüştür.
Görüşürüz.
Kaldı ki bu tip konularda da devletimizin en üst birimlerinin meslektaşlarımızı anlayabileceğini düşünmekteyim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ali Bey, siz yıllar önce Ali Bey'e bir soru, şey vereyim söz, ondan sonra size vereceğim.
Müsaade ederseniz. Peki.
Siz TÜMFED'den geliyorsunuz, yani federasyondan geliyorsunuz. Yıllar önce, yani 3568 sayılı yasamız yürürlüğe girmeden önce çok efor sarf ettiniz. Hatta birlikte çok çalışmalar yaptık. Hep basın olarak ben sizi takip ettim. Hep yanınızdaydım. O günden bu tarafa neler değişti Ali Bey? Biraz bilgi verir misiniz?
Ben önce bu beni <laughs> 1980'lere götürdün. Teşekkür ederim öncelikle. 80, 90, 2000, 10, 20, 43 sene evvelini anlatıyoruz.
70 yok mu?
70 Bursa'daki derneğimiz var.
70'lerde bir şey yapmıyor muydunuz? Hı.
Biz federasyondan, federasyon olma konumuzdan herhalde girdik ama Bursa derneğimiz 1962'de ilk basını yayın organı vardı elimizde. Ondan sonra 94'te Bursa Serbest Basın Mali Müşavirleri Odası rehber çıkmıştır.
Almanak çıkardı, evet.
Evet. Şimdi 1900 Süleyman dediği gibi 70'lerde derneğimizle uğraştık. Burada Halil İbrahim Akay'ın da kulakları çınlasın, Kemal Gümüşel'in kulakları çınlasın, Orhan arkadaşımızın, Tuncer abimizin hepsinin emekleri geçmiştir.
Rahmetle anıyoruz.
Rahmetle anıyoruz geçmişlerimize. Oradan 1980'lerde kurulan federasyon, bütün derneklerimiz birleşiyor. Federasyona üye oluyor. Burada tabii Türkiye çapında İstanbul birkaç yer kaldı.
Evet.
Ama ben federasyonu temsilen İstanbul'a Beyoğlu'nda yapılan bir genel kurulda gitmiştim. Sıtkı Varol muydu ismi, unuttum. Evet dedi, Ali Bey doğru söylüyor dedi federasyon adına. Biz de karar alalım ve federasyona katkıda, yani federasyona girelim.
Federasyona katılalım.
Tabii bunlar o gün söylendi. İnşallah sonra bu federasyonumuz Eskişehir'de genel merkezdi. Orhan Bey de Başkanımızdı.
Zaten Çoban Ateşi Eskişehir'de yakıldı.
Evet. Çoban ateşi dersek doğrudur. Genel merkezi bize vermek istediler. Fakat o gün dedik Ankara, Eskişehir daha yakındır, devam etsin. Biz de iki dönem, ben iki dönem, bugünkü TÜRMOB neyse o günde federasyondu. Ve ilk federasyonda bizi memnun eden ve 3568'in ayak sesi dediğimiz Bursalı olan o günkü ve Maliye Bakanı, Maliye ve Gümrük Bakanı Ahmet Kurttepe Altemoçin Ulus'taki yerinde kabul etti bizi.
Kurtçelim.
Özal'ın, Sayın Özal'ın Başbakan'dı o zaman Özal döneminde bu muhasebeciler, katiplerin bir kanuna kavuşsunlar dedi.
Döneminde evet.
Bizi ilk kez Ahmet Kurttepe Altemoçin kabul etti. Biz de federasyon olarak gittik. Burada ben inanıyorum ki etkili olmuştur. Karşı karşıya devletle muhasebeci karşı karşıya gelmiştir ilk kez. Böyle bir yüksek organa gitmemiştik. Sen de basın olarak yanımızdaydın o gün.
Evet.
Bugün, o gün bugün kanun meriyete girdi. 3568 dediğimiz 13.6.1989'da resmi gazetede yayınlanarak kolu kanadı kırık da olsa çıktı.
Resmi gazetede yayınlandı. 1.1.90'da da yürürlüğe girdi.
Bir tarihte bize katip, bizim katip diyorlardı oturduğu yerden. Sonra bizim muhasebeci, şimdi ayağa kalkıp bizim mali müşavir diyorlar. Bu da güzel bir şey. 3568'in faydalarını görmekteyiz.
Ki sizin yıllar önce yani gerçekten vermiş olduğunuz efor, ben çünkü canlı şahidiyim. Ben 41 yıldır bu işi yapıyorum. Minik bir yayın organı olarak hakikaten Nusret bir telefon geliyordu. Hadi gidiyoruz yavrum Ankara'ya. Sen de yanımızda ol. Toplantılar yapılırdı. Not alırdım ben kendime göre. Aldığım notları kendi gazetemde yayınlar. Türkiye çapında dağıtırdık. Ve öyle bir an geldi ki Türkiye'de gerçekten şu an 81 ilimiz var. O zaman 81 ilimiz yoktu. Tüm illerimize o gazeteyi gönderirdik.
67 ilimiz vardı.
Dernekleşmesini sağladık hep beraber.
Bir lokomotif güç oldu yani.
Onun için gücümüzün yettiğince bir şey yapmaya çalıştık.
Çok güzel.
Evet.
Tebrikler.
Burada tabii ki Nusret'e teşekkür ediyoruz. O gün bugün hep yanımızda. Sağ olsun biz de onun yanında olmaya çalışıyoruz. Ve basın demek ki isterse, uğraşırsa bir şeyler çıkarabiliyor. Onun için basın yayın komisyonumuz da burada canlı şahidi benim. Uğraştık, didindik, cip paraları o gün aidat almıyorduk, aidat veriyorduk.
Kendi cebinizden harcamalar yaparak siz o kadar.
Evet, kendi cebimizden harcamalar yaparak aktif bir şey vardı elimizde. Neyse.
Orada 1986'daki 4.
Toplantıda
Genel Kurul'da 32.700 lira para vermişiz. Orada yazıyor.
Evet.
Bunu niye söylüyorum? Bazı yönetici arkadaşlarımız da buradan örnek alabilirler. Teşekkür ederim.
Şimdi efendim tabii ki orada ben de bir küçük bir katkıda bulunmak isterim. İzninizle tabii ki. Şimdi 1989 yılında çok küçük bir odada iken o zamanlar Muhasebeciler Odası gibi bir ünvanı vardı. Sayın Füsun Hanım'ın başkanı olduğu dönemler Kasım Çapar, evet, Kemal Gümüşerler'in.
Kemal Gümüşel.
Şu ana baktığımız zaman gerçekten çok modern ve bütün yani mimarlar, noterler odası, işte yemin müşavir odasıyla birlikte aynı çatı altında olmak bizim mesleğimiz adına üst düzey bir katkı diye düşünüyorum böyle bir ortamda.
O 20 tane.
Bu fonksiyonu daha ileri götürebilmek, çünkü mali müşavirlik mesleği bence diğer mesleklerin çok çok altında bir meslek değil. Çok çok etkin bir meslek. Çok önemli bir meslek. Çünkü hemen hemen herkesin bir mali müşaviri, her işletmenin bulunmakta. Küçük büyük, irili ufaklı istisnalar haricinde, ama herkesin bir avukatı olmayabiliyor. Herkesin bir mimarı, mühendisi olmayabiliyor.
Ama herkesin
Bu nedenle topluma mal olmuş bir kuruluşuz. Bunun ortak inovasyon ve sinerjilerle daha yukarılara taşınabileceğini, kamuoyu nezdinde daha saygın, daha seçkin bir seviyeye getirebileceğini düşünmekteyim. Bunda da Basın Yayın Komisyonu'nun yani sizler gibi kuruluşlarla, daha üst düzey kuruluşlarla, bu tip yayınlarla, temaslarla bu farkındalığı artıracağını düşünmekteyim.
teşekkür ederim. Siz de bir şey söyleyecektiniz Süleyman Bey. Buyurun.
Konular değişti ama ben Muharrem Bey'in sözlerine teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Tecrübeleriyle, efendim yaşamışlıklarıyla efendim burada katkı sundu, gayet güzel.
Estağfurullah.
Mesela nedir? Mali tatil adı var fakat kendisi yok.
Yani yok.
Fiilen uygulama ortada yok.
Yok, doğru mu?
Yok, evet.
Onun ötesinde efendime söyleyeyim, ne vardı? Mali müşavirler maalesef devletten hiçbir katkı alamıyor ki yakın geçmişte yaşamış olduğu pandemi sürecinde hazinenin en büyük lokomotifi mali müşavirler olmasına rağmen o süreçte bütün meslek grupları, esnaf grupları devletten katkı aldığı halde mali müşavir hiçbir katkı sunulmadı. Bunu da ben yine bizi yöneten meslektaşlara suç olarak görüyorum, yönetenlere değil. Yöneten talep olursa değerlendirir. Bu suç kimin suçu? Bizi yönettiğini zanneden Odaların ve üst kurulu TÜRMOP'un yöneticilerinin, tamam mı? Ben bizzat burada onları suçluyorum yani. Tabii ki yönetenler efendim mesela niçin bana bir şey yapmıyor? Ben serzenişte bulunacağım. Bugün meslek çalışmasında 70'li, 80'li, 90'lı yıllardaki sizlerin çalışmasıyla 3568 kabul edildi. Devletin mensupları sizleri muhatap aldı. Ve de sizlerin düşünceleriniz, görüşleriniz doğrultusunda 3578, 3568 sayılı yasa kanunlaşarak mali müşavirlik mesleği kurumsallaştıysa bugün niçin o günkü ses çıkmıyor? Bu da tabii ki yönetenlerle ilgili, en üst tabakayla ilgili. Yönetenlerle derken, evet, evet, evet.
Reorganizasyon, yeniden bir Türkiye hani derler, yeniden mali müşavirlik sistemini düzenleyici kanunlar çıksın.
Bugün mesela
Evet, yeni
Üstad dedi ki herkesin bir avukatı yok. Herkesin bir mimar mühendisi yok ama herkesin bir mali müşaviri var.
mimarı mühendisi yok. Ya da bir noteri yok, kayıtlı olduğu misal.
Bir noteri yok, evet. Noktasında iken avukatlar güzel mücadeleleri sonucu bir yeşil pasaport aldılar. Doğru mu?
Evet, önemli.
Niçin mali müşavirlerin bu hakları verilmiyor? Bununla ilgili niçin çalışmalar yapılmıyor? Bu da çok büyük bir eksik.
Verildi, bir yeşil kart meseleleri oldu ama orada kaldı.
Yok, şu an yok. Çalışma yapılıyor ama herhangi yok.
Yeşil kart gariplere verilen rahmetli efendim
O ayrı. Sizinki yeşil pasaport.
Yeşil pasaport
Demirel'in efendim evet.
Yeşil pasaport.
anlamında söyledi.
Yeşil pasaport, evet.
Evet.
Bize de garip mali müşavir olarak yeşil pasaport <laughs> sunulabilir.
Hı.
Araya tabii espri yapıyor. Şimdi efendim, ben tabii ki izninizle zaman zaman söz alıyorum. Geçmişteki
Muharrem Bey, siz de bayağı dolusunuz yani.
Türkiye'nin önemli kuruluşlarında görev yapmış insan o. Onların Bursa şubelerinde, Bursa fabrikalarında görev yapmış birisi olarak hakikaten hazinede, devlet planlamada, başbakanlıkta birçok teşvik belgeleri, birçok takip işlemlerinde bulundum. Kambiyo yine kuruluşlarında. Şimdi efendim şöyle, mesela tıpta bir ihtisas var. Herkes ayağı ağrıyorsa ortopediye gider. Bizde efendime söyleyeyim, Sen muhasebeci değil misin? Sigortasından tutun, şeyinden tutun, başka belgelerinden tutun. Örnek veriyorum, benim teşvik belgesini takip etmem bir mali müşavir belgeli muhasebe müdürü olarak anlamlı değil. Yani siz bir avukata bir işten fazla bir iş veremezsiniz. Ayrı bir şey talep eder sizden, ücret.
Ücret tabii.
Fakat bir mali müşavir tüm şirketlerde her şeyi yapar. Yani bu şeyi biraz, yani geldiğimiz nokta tabii ki azımsanacak, küçümsenecek bir nokta değil.
Size
Ben değerli büyüğüm Süleyman abimizle, hani Süleyman Bey'le bazı konularda yani hemfikir olmakla birlikte benim görüşüm daha çok gruplaşma, yani gruplaşma derken pozitif anlamda derdimizi anlatabilme, ben her şeyin yapıcı olarak çözebileceğine inanmaktayım. Yani mesela Ankara'ya gittiğimiz zaman rahmetli eski Bursa Valisi Mustafa Karaer ve Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi Başkanı olan o bölgenin sanayi bölgesine çok büyük bir destek veren kişinin kararını gördüm. Yani biz Turgut Özal'dan, Devlet Bakanı İlhan Aşkın'dan o zamanlar Turgut Özal Başbakan söz almamıza rağmen temkinli olarak sigarasını yudumladığını, dumanına baktığını ve arkadaşlar çok kararlı olmalıyız. Bunu bu defayla bırakmamız lazım. Bırakmamamız gerekir. Takipçi olmamız gerekiyor. Tabii ki Süleyman Bey'in söyledikleri doğru ama bireysel tenkitlerle, bireysel yaraya parmak basmalarla değil, tüm Türkiye çapında derdimizi anlatarak, yıkarak değil yani yaparak, yapıcı bir şekilde, hiç kimseyi kırmadan, incitmeden, yani mali müşavirlik mesleğinin nüvelerinde, özünde yapıcılık var.
Organize olarak.
Bunları çözebileceğimizi, derdimizi bu yıla kadar olmasa bile bundan sonra anlatabileceğimizi, gelişen koşullarda, yani bizlerin de belki bizler emekli olduk, belli bir noktaya geldik ama bizden sonraki genç meslektaşlarımızın bu mesleği daha çok sevmelerine, bu meslekte daha bir dinlendirici olarak görev yapmalarına sebep olabilirsek zerre kadar kendimi çok mutlu hissedeceğim.
Evet, kendimizi mutlu hissedeceğiz.
teşekkür ediyorum. Son soruma geçeceğim.
Evet.
Fazla da zaman almak istemiyorum.
Estağfurullah.
Ali Bey, size